Merhaba takipçilerimiz. Motor yapımızın son hali. Astarı atıldı. İlk astar. Celal ustamız da burada. Celal Usta ile beraber yapmaktayız bu tekneyi. Evet. Bu şekilde oturma yerimiz. Karşıya bir tane daha yapılacak. Karşıda konsolumuz. Buraya mutfak tezgahımız gelecek. Bu alana buzdolabımız gelecek. Yatma yeri. Tuvaletin olacağı yerde burası. Bu şekilde. Zincir yerimiz. Burası da havalandırma iç kapağımız. Camlarımız sürgülü olacak. Arkalar sabit. Bu şekilde beğeninizi ve takip etmenizi unutmayın. Teşekkürler.